-30 santigratlik göldeki suyun aniden kaynamaya başladığını gördü. Adam karşısındaki korkunç manzarayı görünce hemen koşmaya başladı. Ama henüz çok uzağa bile gidememişti. Birdenbire kaynar sudan bir top fışkırdı, tüm vücuduna sıçradı ve onu anında buz kesti. Titreyerek aşağı baktığında boş kovasında büyük bir balık buldu. Daha önce hiç bu kadar büyük bir balık yakalamadığı için çok sevindi. Hemen eve koşup pişirmek için baharat toplamaya başladı. Toplarken odadan aniden bir kız sesi geldi. Jack sesi duymazdan gelip işine devam etti. Ama odasında başka kimsenin yaşamadığını fark edince bu ses nereden gelmişti? Arkasına baktığında kovadaki balığın onunla konuştuğunu fark etti. Bunu gören Jack dehşete kapıldı. Yine de Jack cesaretini toplayıp dışarı bakıp balığa "Sen kimsin?" diye sordu. Balık açıkladı. "Ben nehirden gelen bir prensesim ama sudaki hayattan sıkıldım. Bu yüzden karaya çıkıp insan gibi yaşamak istiyorum. Beni güzel bir yere götürürsen tüm dileklerini yerine getirebilirim." Bir sonraki anda tüm ev aniden havaya kalktı. Jack ne olduğunu anlayamadan yatağını alıp hızla dışarı çıktı ve ev normale döndü. Balık daha sonra Jack'e "Seni büyülü bir diyara götürmek istiyorum." dedi. Bunun üzerine karla kaplı toprak anında yemyeşil bir toprağa dönüştü ve küçük balık da güzel bir kıza dönüştü. Jack buna çok şaşırdı. Kız, Jack'e su altında yaşamasını sağlayan büyülü bir zırh verdi. Kız, "Bu hazineyi alıp krala verirsen prensesle evlenebilirsin." dedi. Bunu duyan Jack hemen kraliyet sarayına koştu ve krala "Harika bir hazinem var ve prensesle evlenmek istiyorum." dedi. Prenses bunu duyunca hemen askerlere onu tutuklamalarını emretti.